Atalay'cığım, yediğin içtiğin senin olsun. İlk markete girdiğinde aldığın bir kiloluk Nutella'yı da sormuyorum. Sadede gelelim. <laughs> Bu kuryelik işinden ne kadar kazanıyorsun? Hakikaten döndürüyor mu seni? Bir de şey hani onunla beraber şunu da tamamlayalım. Yani buradaki konut algısı nasıl? Metrekare olarak nasıl? Fiyatlar olarak nasıl? Kiralar nasıl? Elektriği, suyu, doğalgazı nasıl yapıyorsun? İnternete kol gibi para mı veriyorsun? Nasıl, nasıl, nasıl?
Yani kısaca bahsedeyim. Hani bu çok uzun anlatılacak bir şey aslında da. Bu arada ben biraz kameranın yukarısına doğru bakıyorum. Sohbet ettiğimiz için o şekilde. Yani bu sohbeti size zaten sunuyoruz. Bu adam nereye bakıyor, kameraya niye bakmıyor demeyin. Öbür türlü çünkü sohbet havasına giremeyeceğim. <laughs> O yüzden öyle. Abi bunu kısaca anlatmak gerekirse şöyle. Ne kazanıyorum oradan başlayayım. Şimdi ben bunu da gelmeden evvel incelemiştim. Ya kuryelikte işte kendi işim neticede ben mühendisim. Mühendis olarak da çalışıyordum Türkiye'de. Ya öyle bir iş mi yapsam, kuryelik mi yapsam? Hani arada uçurum bir rakam farkı olsa zaten tercih etmezdim. Aksine kuryelik daha mantıklı göründü rakam olarak bana. Ha, şu an için öğrendiğim şeylere göre de tam tersine olmasa da yani biraz değişen fikrim oldu. Ondan da bahsedeyim. Ben şimdi aşağı yukarı kuryelikte günde 4 saat, haftada 20 saat totalde çalışarak, part time çalışarak aynen.
Part time çalışıyorsun yani.
Sezon ya da o ay benim performansım her şeye göre değişebilir bu. Ortalama olarak söyleyeyim. 1400-1500 euro civarında kazanıyorum. Buna aldığım bahşişler dahil. Bunu videoda bu şekilde söylemekte ne kadar etik, ne kadar doğru, nedir, ne değildir bilmiyorum da ben aynen aldığım maaşı her sorana zaten söyleyen rahatlıkta bir adamım yani.
Bence hiçbir beis yok. Yani herkes her şeyi bilsin.
Neyse odur.
Peki kiraların ya da giderlerin nasıl oluyor, nedir?
Aynen.
Onlardan, o kalemlerden de net bahseder misin?
Şöyle gelmeden evvel öğrenci birliğinden daire ayarladığım için biraz avantajlı geldim. Ama benim yine <laughs> tuttuğum daire aile dairesiydi. Yani normal öğrencilerin tuttuğunun iki katı rakam veriyordum ben.
Kaç metrekare bu aile dairesi?
O açı
Pardon, lafını böldüm.
ondan bahsedeceğim de o açıdan bakıldığı zaman onu da söyleyeyim. Normalde buraya gelen bir öğrencinin verebileceği aslında tavan fiyatı veriyorum yani. Yani o şekilde de eşleştirebilirler. Aylık kiram 689 falandı geldiğimde. Şu an 713. Ben geldikten 6-7 ay sonra bir işte enflasyon farkı yansıttılar herhalde bir şeydi. Ufak bir rakam artış yaptılar yani. 713 euro veriyorum. Buna ısıtma, su, elektrik ve internet dahil. En güzeli de bu. Yani hani sıcak kira olması. Artı fatura ödemiyorum. Biraz uygun. Ama mesela buraya gelen öğrenciler de işte ne yapacaklar? Bekarlarsa, gençlerse hiç sorun olmayacak.
İşte burada çatı katı daireler var. Birinin yanında kalma durumu var vesaire var. Buralarda kaldıkları zaman verecekleri rakam 500-600, işte faturalar dahil. Zaten dediğim gibi tavan rakam benim verdiğim rakam 700-750'ye rahatlıkla kalabilirler.
Buna şey demiştin değil mi sen, o tabir dikkatimi çekmişti. Sıcak kira.
Sıcak kira tabii evet. Burada böyle bir durum var. Yani ev tutarken de var. Sıcak kira denen şey belki şununla eşleştirdiler. Evin ısınması ve sıcak su kullan. Bilmiyorum onunla mı eşleştirdiler. İşte internet, su, elektrik ve doğalgaz. Bunların hepsinin dahil olduğu oluyor. Yani sözleşmede belirtiyorlar. Bazı yerlerde atıyorum sadece elektriği dışarıda bırakıp yine sıcak kira diyebiliyor. Ama genelde hepsini, yani faturaları dahil olduğu bir kira sistemi. Soğuk kira diye bir şey var. Tabir var. Bu da sadece kira tutarın. Sen faturalarını hepsini geri kalanını kendin ödüyorsun. Bu ayrıma göre tabii ev ve fiyatlara bakmak lazım. Normalde internet rakamları ne kadar? 50 euro civarıdır misal benim kullandığım internet. Ben tabii dahili olarak kullandığım için bu tür hesaplara hiç girmiyorum vesaire. Sadece kendi cep telefonumun faturasını ödüyorum. Onu da merak ettin mi? Söyleyeyim mi?
Söylesene.
<laughs> Ben buraya gelince cep telefonu da aldım bu arada. Cep telefonuyla birlikte 29.90 aylık cep telefonunu ödüyorum herhalde. 19.90'a da tarife geliyor. Yani hepsine 49.90 ödüyorum ama tarifem çok iyi. Yani telefonsuz tarifeyi sadece öyle almaya kalksam da 40 euro falan ödeyecektim. Telefon ve tarife 40 GB bu arada internetim var. 49.90 yanlış hatırlamıyorsam o civar bir şey ödüyorum. Bu kadar. Bunun dışında ödediğim bir şey yok zaten.
Ev ısınıyor mu kışın? Buralar soğuk olur.
Cayır cayır. Yani buradaki kültür şöyle. Kışın evi şey yapalım, tatil yerine çevirelim. Gene şortlarla gezelim, tişörtlerle gezelim. O tarz bir kültür var burada. Hakikaten iyi yanıyor.